Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte satranç oynuyoruz. Beyaz olduğum için ilk hamleyi ben başlıyorum. Piyonlar düz gider. İlk başlarken ister iki ister bir hamle gidebilirler. Evet arkadaşlar, böyle gittim. Şimdi vezir çapraz veya düz gidebilir. <laughs> Berkay ne yaptın? Hadi getir. Evet arkadaşlar, şimdi hamle bende. Hamle sırası bende. Bir taş yedim. L şeklinde gider atlar. Filler sadece çapraz gidebilir. Evet, piyonumla oynadım gördüğünüz gibi. Evet, şimdi kaleler ise sadece düz gidebilir. Ya böyle ya böyle yani. Ama taş, e, at, atlar taşların üzerinden geçebilir. Diğerleri taşların üzerinden geçemez. File oynadım. Evet arkadaşlar. Şimdi atı yerse eğer şöyle oynadım. Yedi. Ay, yiyebiliyorken yiyemedim.
Sen de beni niye yerdin?
dokuz puandır vezir. Vezir bu taş. Evet. Oynadın mı? Hamleni yaptım. Piyonla yiyebilirsin ama benim atla işim yok. Takas oldu. Senin varsa senin atın gidiyor. Ayrıca dokunduğumuz taşa oynamak zorundayız. Hadi. Piyonla iki tane oynadı. Ben piyonumu buraya koyuyorum. Filini kaçırmak istedi. İki piyon yan yana olunca daha iyi oluyor bence. Yani benim fikrim. Tek piyon. Sıfır piyon. Sen daha çok ileridesin. Hadi oyna.
Arkadaşlar Turhal öyle bir soğuk ki sese bakın. Camı açınca
Yok. O kadar da değil Berkay.
o kadar.
Kaybeden ben olacağım. Kaybeden olmak. Evet arkadaşlar, satranç böyle oynanır. Gördünüz siz zaten.
Altınıza yastık alın. Yerlere.
Evet, şimdi sıra bende. Buraya aldım. Tavuk.
Ya, oynatmıyor ki. Oynadı.
Oynamadım. Sen, ben neredeydim?
Buradaydım.
Hmm, burada kalmak istiyor canım ama oynamak zorundayım. Hadi.
Ay.
Oynadım bile.
Şurada, şuradaydım değil mi?
Ben bıraktım. Hı.
İmkansız hamle yaptığım için öyle yaptım bu arada. Ya imkansız hamle yaptığım için hadi. Şahmat.
Ne alaka?
Bak.
Ne mat ya? Hatta.
Ben pes ediyorum.
Ha, oyna sen.
Şu an tek kale ve şeyle bile
İmkansız hamle iki. Maç bitti.
ya imkansız hamle sadece turnuvalarda oluyor.
Buraya mı attın?
Hı hı.
Oynadım. Sen hile yapıyorsun.
Evet.
Arkadaşlar ben kazandım.
Ben ben kaybettim.
Alperen.
Şimdi geri düşsen. Evet arkadaşlar, görüşürüz.